İç içeyiz, birlikteyiz. Yani e, belediye başkanımız, mahalleleri sürekli dolaşıyor. Başkan yardımcılarımız, bir müdürlerimiz, bizler. Az önce de söyledim zaten, yapı e, kendi içerisinde zaten iletişimi sağlıyor. Okul müdürümüz, doktorumuz, işte imamımız, muhtarımız zaten onlar kendi mahallelerinde bir birliktelik içerisindeler. E, vatandaşlarımız kendi mahallelerinde yaşıyorlar, yaşadıkları deneyimleri var orada, sorunları onlar biliyorlar. Biz e, konsey sorumlusu olarak. Her ay onlarla gidip yerinde toplantı yaparak yerinde onları dinliyoruz. Onlar da mutlu oluyorlar bir arada olmanın. Hatta ben şunu da yakinen biliyorum. Mahalle konseyleri işlevini geliştirdikçe o mahalledeki arkadaşlarımızın konseylerde görev almaları konusunda bir hassasiyet oluştuğunu görüyorum. Bu da bize büyük bir mutluluk veriyor.